Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz artık ben Gizem Ural. 100 Soruda Türkçe projemize devam ediyoruz. En son artık ufak ufak neye geçmiştik bir önceki videomuzda? Anlam bilgisine geçmiştik. Altı çizili söz ve boşluk doldurma ile ilgili biraz sorular çözmüştük. Hadi gelin kaldığımız yerden devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş sorumuz. Arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Bir önceki videoda söylemiştim. Kesinlikle asla kat'a zinhar. Sadece boşluğa kadar cümleyi okumuyorum. Tamamını okuyorum. Tamamını okuyup metnin bağlamına uygun seçeneklerle ilerliyordum. Hemen bakalım. Avustralya'daki çiftliklerde merinos koyunundan elde edilen yün kaliteli ürünlerde kullanılmak üzere dünya pazarına, İtalya'da iplik haline, ardından Türkiye'de Samsun'daki fabrikada dokunup giysiye demiş. Hemen burada çok güzel bir bilgim var arkadaşlar. Güzel bir bilgim var, sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, 3 boşluklu sorularda teknik söylüyorum. Eğer burada 2 boşluk varsa veya tek boşluk varsa bunu söyleyemem ama 3 boşluk varsa çok rahat söyleyebilirim. 3. boşluktan başlayın arkadaşlar. Bakın bir boşluklu, iki boşluklu sorularda istediğiniz yerden başlayabilirsiniz soruyu çözmeye. Ancak eğer 3 boşluk varsa seçenekleri yerine yerleştirmeye 3. boşluktan başlayın derim ben size. Metni okudum, anladım. Hemen 3. boşluğa dönüyorum. Samsun'daki fabrikada dokunup giysiye çevriliyor, giysiye dönüşüyor, giysiye hazırlanıyor, olmaz. Giysiye satılıyor, olmaz. Giysiye dikiliyor, olmaz. Gramer olarak yanlış. Yani dil bilgisel anlamda sıkıntımız var. Arkadaşlar bu boşluk doldurma sorularında boşlukları yerleştirdiğinizde cümlede anlatım bozukluğu olmaması lazım. Dil bilgisel bir bozukluk olmaması lazım. Bu yüzden bunları eledim. Cevabım ya A ya da B seçeneği olacak. Hemen en baştan kontrol ediyorum. Kaliteli ürünlerde kullanılmak üzere dünya pazarına sunuluyor. İtalya'da iplik haline benzetiliyor. İplik haline benzetmek ne ayol? Bakın burayı da ikinci boşluktan dolayı eledim. Hemen B seçeneğini işaretledim, geçtim. Kontrol ediyorum. Kaliteli ürünlerde kullanılmak üzere dünya pazarına çıkıyor. İtalya'da iplik haline getiriliyor ve fabrikada dokunup giysiye dönüşüyor ifadesini kullanabilirim. Bu yüzden de cevabım B seçeneği oldu. Hadi gelin yeni soru uçtu gitti. Evet. Çok hoş. Bunu da ben yazdım. Sevgili arkadaşlar yine bir boşluk doldurma sorusu. Tamamını okuyup bağlama uygun boşluklara ifade getirmemiz lazım. Şimdi bir bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir demiş.
Tüm yük benim omzumda, bıktım artık diyerek genç kadın yıllarca her şeyi, bu kadın şimdilerde çevresinde üstten baktığı insanların konumuna düşmüştü. Hatamız neydi arkadaşlar? Sadece boşluğa kadar okuyup soruyu çözmeye çalışmak. Tüm yük benim omzumda, bıktım artık diyerek hayıflandı genç kadın, yakındı genç kadın, sitem etti. Bak hepsi oluyor gibi. O yüzden benim burada metnin tamamını anlamam lazım. Yani sadece ilk boşluğa kadar okuyup seçeneklere bakmamalısınız. Bir kere sevgili arkadaşlar anlamı ortaya çıkaralım. Çünkü çok yakın seçenekler var birbirine. Ben yazdım. Çok yakın seçenekler var birbirine. Ne yapıyorum? Önce anlıyorum. Sevgili arkadaşlar, birinin bıktım artık, tüm yük benim omuzumda demesi. Hayıflanma mı, yakınma mı, sitem mi, abartmak mı, sinirlenmek mi? Şimdi düşünüyorum. Ortada ne var arkadaşlar? Bir şikayet var. Dikkat edin. Ortada bir şikayet var. Bir memnuniyetsizlik var. Dolayısıyla işin içinde bir şikayet, bir memnuniyetsizlik varsa hayıflanma olamaz. Çünkü hayıflanma sevgili arkadaşlar üzüntüdür. Abarttı. <laughs> Abarttı diyemem zaten, bunu gönder. Ha, sinirlendi diyebilirim. Sitem etti diyebilirim, yakındı diyebilirim. Tamam mı? Ancak arkadaşlar burada sitem ettiği de göndermem lazım. Çünkü sitemde böyle bir memnuniyetsizlik, şikayet değil de daha çok bir kırgınlık hissiyatı var. Eğer işin içinde kırgınlık varsa ve ben kırgınlığımı kızmadan dile getiriyorsam bu sitem olur. O yüzden burayı da göndermem lazım. Ne diyebilirim? Yakındı diyebilirim, sinirlendi diyebilirim belki. Peki devamına bakıyorum. Yıllarca her şeyi bu kadın şimdilerde çevresine üstten baktığı insanlar demiş. Sevgili arkadaşlar, üstten baktığın insana karşı hangi duygu içinde olursun? Geçiştirme mi, küçümseme mi? Tabii ki arkadaşlar küçümseme içinde olurum. Bu yüzden cevabım ne olacak? B seçeneği olacak. Geçiştirmeyle burada işimiz yok. O zaman hemen soruma tekrar dönüyorum. Eğer işin içinde şikayet, memnuniyetsizlik varsa biz bunu yakınma ifadesiyle, insana üstten bakma ifadesi varsa, yani küçük görme anlamı varsa da biz bunu sevgili arkadaşlar neyle açıklayabiliriz? Küçümsemeyle açıklayabiliriz. Bu yüzden cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Güzel soruydu değil mi? Uçtu gitti. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hemen diğer sorumuza geçelim. Bir kesin yargı sorusu. Bendesiniz, soruya bakmayın şimdilik, bir anlatayım. Sevgili arkadaşlar, bundan önceki sorularda ne yaptık? Altı çizili bir söze baktık. Boşluk doldurmaya baktık. Şimdi yine ÖSYM'nin çok sevdiği bir kalıp olan kesin yargı sorularının mantığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Sevgili arkadaşlar, kesin yargı sorularının düşmanı yorumlarımızdır. Lütfen buna dikkat edelim. İlk başta bunu söyleyeceğim. Peki kesin yargı sorularında neye dikkat etmemiz lazım? Bir kere arkadaşlar, eğer yukarıda verilen cümle, yani öncül cümleniz nesnelse öznel seçeneklerden olabildiğince uzak durmalıyız. Bu bir.
İkincisi ve en önemlisi, öncül cümlede yer almayan hiçbir kavramın seçeneklerde yer almasının mümkün olmadığını unutmamalısınız arkadaşlar. Yani yukarıda bir şey demiyorsa seçeneklerde dediği şey benim yorumum olur. Ki benim yorum istediğim bir şey değil. O yüzden yukarıda varsa seçeneklerde de var olabilir. Ama yukarıda olmayan bir anlam, bir kavram, bir sözcük aşağıda seçeneklerde de zaten yer alamaz arkadaşlar. Alıyorsa da bu bizim yorumumuz olur. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. En, daha, fazla, çok, hiç gibi sınırlayıcı, öznel, sınır belirleyici sözcüklerden özellikle uzak durmanız gerekiyor. Yani öncül cümlede bizim en, daha, fazla, çok, hiç gibi bir çıkarım yapamayacağımız bir durum yoksa cümlede seçeneklerde de bunlar yer alamaz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hemen cümlemi okuyorum. Osmanlı başkenti İstanbul'dan sonra Selçuklu Türklerinin baş şehri Konya'ya geçiyoruz demiş ve bu cümleden aşağıdaki yargıların hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Sevgili arkadaşlar bakın. Osmanlı başkentimiz neresi? İstanbul. Selçuklu Türklerinin baş şehri neresi? Konya. Bir yerden başka bir yere gidiş var. Bir yol alış var. Cümlelerime bakıyorum. Türkler Anadolu dışındaki coğrafyalarda da imparatorluk kurmuştur. Arkadaşlar cümlede Anadolu dışındaki bir durumdan bahsetmiş mi? Bir İstanbul var, bir Konya var. Anadolu dışında bir şeyden bahsetmiş mi? Hayır. Dolayısıyla A'yı eliyorum. Bak yukarıda olmayan aşağıda yer alamaz demiştim çünkü. Anadolu toprakları farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Sevgili arkadaşlar farklı medeniyet dediğimiz bir şey var mı yukarıda? İkisi de Türkler değil mi? Farklı medeniyet var mı? Yok. Gitti. Yukarıda olmayan aşağıda yer alamaz. Eledim. Anadolu'da İstanbul ve Konya dışında da başkentlik yapmış şehirler vardı diyor ya. İstanbul ve Konya dışındakileri ben bu cümleden biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Dışında diyebileceğim bir şey yok burada. Eledim gitti. Hemen D'ye geldim. İstanbul uzun süre Türklere başkentlik yapmıştır. Evet, İstanbul Türklere başkentlik yapmış ama uzun süre diyebileceğim bir şey var mı yukarıda? Yok. Dolayısıyla burayı da eliyorum. Ancak E seçeneğine geldiğimde İstanbul ve Konya farklı Türk devletlerine başkentlik yapmış şehirlerdir diyebilirim. Çünkü birisi Osmanlı'ya, diğeri de Selçuklu Türklerine ait. Dolayısıyla ne olacak? Cevabımız E seçeneği olacak. Bak hiç seçeneklerde yoruma girmedim. Yukarıda var mı aşağıda var mı mantığıyla ilerledim. Kesin yargı sorularını böyle çözmek gerekir sevgili arkadaşlar. Uçtu gitti. Buyurunuz. Çok güzel bir sorum daha var. Ellerinizden öper. Diyor ki bu cümlede alışkanlıklar ile ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir?
Sevgili arkadaşlar, vurgulanmak istenen düşünce yazarın bize vermek istediği esas mesajdır. Asıl anlatılmak istenendir. Cümleden ya da parçadan çıkarabileceğimiz herhangi bir kavram değildir. Vurgulanmak istenen şey aslında bize yazarın bu cümleyle vermek istediği mesajdır. Yazarın asıl anlatmak istediğidir. Bu açıdan hemen cümlemizi okuyorum. Alışkanlıklar pat diye pencereden atılamaz. Onları dil dökerek merdivenlerden yavaş yavaş indirmeniz gerekir. Yani alışkanlıklar çabuk bırakılmaz, yavaş işleyen bir sürece ihtiyacımız var gibi bir anlam var. Bakalım. Bırakmanın imkansız olduğu. Hayır, imkansız değil. Sadece yavaş olmamız lazım. Değişime dirençli olduğu. Ha, zaman içinde oluyor ya, belki dirençle ilgili bir şey alabilirim. Burası bir dursun. Yaşamın bir parçası olarak algılandığı. Yaşamın bir parçası olmakla ilgili bir şeyim yok. Gitti, gitti. Yavaş yavaş vazgeçilmesi gerektiği. Ha, bu olabilir, bu olabilir. İnsana zarar verdiği. Zararla ilgili bir şey yok. Sadece alışkanlıkları terk etmenin zor bir süreç olduğundan bahsetmiş. Dolayısıyla burayı da gönderiyorum. Eledim gitti. Peki ne diyor? Alışkanlıklar pat diye pencereden atılamaz. Onları dil dökerek merdivenlerden yavaş yavaş indirmeniz gerekir. Yani alışkanlıklardan vazgeçmek istiyorsak bunun süreç içinde olması gerektiğiyle ilgili bilgimiz var. Bu yüzden cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Sevgili arkadaşlar bakın, meselemiz cümlede şey değil. Alışkanlıkları değiştirme meselesi değil. Ha, atıyorum bu cümleyi eğer alışkanlıklarımızı değiştirmeyle ilgili kursaydık eyvallah değişime dirençli olduğunu söyleyebilirdim. Ama burada aslında bahsettiğimiz şey alışkanlıkları değiştirmek değil, alışkanlıklardan vazgeçmek. Bu yüzden vazgeçmeyle ilgili bir durum olduğu için cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Güzel soru. Uçtu gitti. Yeni soru, yeni heyecanlar. Numaralanmış cümlelerin hangileri anlamca birbirine en yakındır demiş sorumuzda. Şimdi arkadaşlar burada mutlaka bütün seçenekleri okumanız lazım. Çünkü soruda ne diyor? Bak en yakın diyor. Demek ki diğer <laughs> seçenekler de birbirine yakın olabilir. Ama bizim burada yapmamız gereken şey ne? Anlamca en yakını bulmak. Yani diğerleri uzak olacak, iki tanesi yakın olacak değil sadece mesele. O yüzden atıyorum 1 ve 2'yi okudun. Sana anlamca yakın, aynı doğrultuda gelebilir. Zira bu tarz soruların mantığı budur. Hep aynı doğrultu konuşamadım. Hep aynı doğrultuda cümleler yazarlar ki kafanız karışsın diye. Ama bizden sorunun istediği şey ne? En yakını bulabilmek. Bakalım. Sorunsuz insan bulabileceğiniz tek yer vardır. Orası da mezarlıktır. Bunun yanına imzamı atarım sevgili arkadaşlar.
Bunun yanına imzamı atarım, bu cümlenin yanına. Altına imzamı atarım. Sorunsuz insan bulabileceğiniz tek yer var. Orası da mezarlıktır. Yani öyle bir insan, yaşayan öyle bir insan yok. Eğer yaşıyorsan sorunlarında olacak gibi bir anlam var. Hemen ikiye bakıyorum. Dertler seni hayattan uzaklaştırmamalı. Aksine hayatı sıkı sıkı bağlamalıdır. Burada neyden bahsetti? Sorunların yani dertlerin hayata bağlamasıyla ilgili bir öğüt verdi aslında. Bir öneri de bulundu. Üçüncü cümleye geldim. Bakın ikisi aynı doğrultuda. Yani sorunlarla, dertlerle ilgili. Aynı doğrultu demeyeyim de. İkisi de sorun, dertlerle ilgili. Öyle söyleyeyim. Aynı doğrultuda demeyeyim. Tembele kapını ört demişler. Yel eser örter demiş. Bunun da altına imzamı atarım. <laughs> Bunun da altına imzamı atarım. Tembele, burada neyden bahsediyor? Artık tembellikle ilgili bir durumumuz var. Artık diğerlerinden farklı. Zaten diğerlerinde 1 ve 2'de sorunsuzlukla, dertlerle ilgili bir şeyden bahsediyor. Sorun, dert onlar. Burada tembelliğe gitti işin ucu. Peki geliyorum 4'e. Bu dünyada dertsiz baş bulamazsın. Ana! Dertsiz baş bulamıyorsun bu dünyada. Niye? Çünkü onlar, dertsizler <laughs> neredeler? Mezardalar. Yaşayan insan sorunu vardır, derdi vardır. Sorunsuz insan arıyorsun. O neredeydi? <laughs> Mezardaydı. O zaman bakın 1 ve 4 aynı doğrultuda, aynı düşünceyi savunan, aynı anlamı <coughs> ortaya koyan cümleler. Cevabım 1 ve 4 olabilir. Dursun ama 5'i okumadan yapmıyorum cevabı. Derdini unutup tebessüm edebiliyorsan en şanslı insan sensin. Sevgili arkadaşlar burada da yine dertlerden bahsetti 2'deki gibi ama burada dertlerini unutup tebessüm etmekten bahsetti. Evet 2 ile 5'i de belki eşleştirebilirsiniz ama bize soruda en yakın diye sorduğu için 1 ve 4 en yakın cümlelerdir dedim. Çünkü ikisinde de sorunsuz insan bulamama durumundan bahsetmiş. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği oldu. Evet arkadaşlar yine güzel güzel sorular çözdük. Hadi gelin diğer videoda görüşelim. Şimdilik aranızdan ayrılıyorum. Bay bay.